Merhaba arkadaşlar, bugün Lego serimize devam ediyoruz. Uzay mekiği yapacağız bu Lego serimizde. Göstereyim ben size. Şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzu açtık. Şimdi ilk insanımızı yapacağız uzay mekiğindeki. Birinci kutuyla başlayalım.
O ikinci anneciğim.
Tamam. Ben size göstereyim.
Bu arada arkadaşlarınla konuşmaya devam edebilirsin. Yani okuldan geldiğini anlatabilirsin.
Tamam.
Bugünkü derslerden bahsedebilirsin.
Şimdi şeyin kafasını yapacağız uzay mekiğindeki insanın. İlk kafasını bulalım. Bunun kaskı da var. Böyle.
Astronot herhalde.
Evet. Ayaklarını da takalım. Ve böyle oldu. Şimdi camını da takacağız. Camı şimdi alalım. Buradan.
Kitapçığına da bakabilirsin o.
Böyle takılıyormuş. Böyle oluyormuş. Açılmıyormuş bunun kafasındaki cam. Şimdi kafasına takalım. Ben size göstereyim. Böyle.
Açılsa zaten yanar oğlum. Uzayda, uzay boşluğunda.
Evet anne. Yanar mı?
Evet, orada hava yok ya.
He.
O yüzden. Tamam, devam et.
Şunu buraya alalım.
Poşeti çek istersen oradan. Poşet, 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 açık poşet. Ver bana, tamam.
Şimdi devam edelim. İlk parçamız mavi olacak. Burada. Bir tane de beyaz.
Onu buraya takacağız. Sonra bir tane daha o beyaz şeyden alacağız.
Lego parçasından.
Evet.
Ben sana istersen yardımcı olabilirim yan taraftan.
Tamam. Bir tane de anne siyah şeyden alacağız. Bu.
Tamam, ben de bakarım şimdi onlara.
Herhalde buldum anne bu. Evet.
Tamam, güzel. Evet, aynen o. Böyle çekiyorsun. Ya.
Tek yere mi anne böyle?
Ben senin önüne vereyim de karıştırmayayım sen. Evet, aynen öyle.
Şimdi uzay mekiğinin neresini yapıyoruz? Kanat tarafını yapıyoruz. Böyle. Diğer sayfayı açalım. Bir tane de mavi böyle. Evet, bundan ben buldum. Bunun üstünü kapatacak şekilde koyuyoruz. Koyduk. Şimdi bir tane mavi anlayacağım gibi bir şey bulacağız. Mavi.
Mavi cam gibi.
Bu. Ben buldum.
Aynen buldum.
Bunun arka mı ön mü?
Ben de sana moru buldum.
Bu. Bir tane de pembe
Bak, o moru bulduk.
mor şey. Bunu göstereyim. Şu anda bu kadarını yaptık.
Galiba orası motoru gibi bir şey.
Bence de. Bu mor şeyin üzerine pil şeyini yapıştıracağız.
Şu, al. Buldum.
Yapıştıracağız mı? Koyacağız.
Evet, ekliyorsun.
En sonunda size göstereceğim.
Okul nasıldı bugün?
İyiydi.
Ne dersleriniz vardı?
Hayat bilgisi, matematik, Türkçe, müzik vardı. Ve serbest etkinlik.
Ne yaptın serbest etkinlikte? <laughs> Hatırlamıyorsun.
Unuttum.
<laughs> Çıktınız mı dışarıya?
Ne dışarı?
Oynamaya çıktınız mı? Hava yağacak gibi anneciğim. Belki yarın çıkamazsınız.
Sarı bir tane anlayacağım gibi bir şey bulayım.
Bak burada bunlar var.
Sarı.
Bunlardan bahsediyor olabilir mi?
Evet o.
Aynen bu.
İki tane. Bir tane.
Orada da var.
Çok varmış ondan.
Hı hı. Evet, Lego parçalarımızda atladım galiba ama.
Ben atladım mı? Ben atladım mı? Yok, atlamadım.
Yo, atlamadım. Bunu istiyor.
Abi iki tane de böyle siyah şeyden.
Bu.
İki tane siyah şey. Şu şu.
Bakayım bir. Siyah küçük parçadan mı istiyor?
Evet. Küçük parça.
Tek parça şeklinde olan.
Bu. Bunun kanadına koyacağız bunu. Kanat.
Bu siyah.
He, şunu yapıyoruz. Motor değilmiş.
Şimdi bunu astronotun gövdesine koyacağız.
Gövdesini yapıyor herhalde, aynen. Kullandığı aracın, anladım.
Hava şeyi, hava.
Uzay aracının gövdesini koyuyorsun.
Hava tüpü. Evet. Hayır anne, buraya koyacağız.
Anladım. Ha, astronotun arkasına tüp kısmı.
Hava. Hava. Evet, hava tüpü, evet.
Tüpünü yapıyorsun, anladım şimdi. Daha astronotla işimiz bitmedi yani.
Evet.
Sen ne arıyordun? Siyah bir parça arıyordun. Ben de bulamadım sanki onu.
Buldum herhalde ben. Bu. Buldum. Buldum iki tane ama.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar robot da eklendi videomuza. Ama robot açılmıyor. Açtık. O şarkı çalarken biz de videomuza devam edelim.
Çok güzelmiş.
O şarkı çalsın, biz de
Aynı malzemeleri tekrar yapıyoruz.
tamam.
Ah, burada, burada. Çal.
Tamam.
Bak sen şurada.
Bunu alalım.
Bunu sonra ekleyeceğiz oğlum.
Bence bunu kapatalım, çok ses var.
Yok, sen o arada çalışabilirdin.
Olmuyor anne.
Tamam, iyi tamam.
He, bunları mı takacağız?
Aa, bunun yerini böyle yapalım. <laughs>
Bunu buraya takacağız. Bayağı geliştik bayağı.
Geliştirdik, evet.
Geliştirdik şeyimizi. Uzay mekiğimizi. Bunu buraya takacağız herhalde. Bakayım. Evet, böyle yapacağız. Bunu da aynısını yanlış takmışım. Oldu. Bayağı oldu.
Ben de bunu yaptım senin için. Bunu da oraya dikkatli tak.
Aa, oldu. Böyle oldu şu an şeyimiz. Hem böyle oluyor.
Gövdemiz.
Hem de böyle kapanıyor.
Ve devamı gelecek onun, aynen öyle.
Evet, devam şimdi. Devam edelim şimdi.
Hadi bakalım, al malzemeleri. İstersen robotun özelliklerini gösterebilirsin.
Tamam.
Ben o sırada malzemelere bakayım. Tamam.
Robotumuzu açalım şimdi. Robot şarkı söyleyebiliyor. Sonra dönebiliyor 360 derece. Sonra yürüyebiliyor.
Size isterseniz bir özellik göstereyim. Buraya basınca yürüme yapıyorum mesela. Dönme yapıyorum, şarkı yapıyorum. Şuraya basıyorum. Ben dokunmadan kendi yapıyor. Kumandayı sallıyor.
Evet, size doğru geliyor.
Ama gerçekten geldi bayağı. Biraz daha yaklaştırayım, bekle size. Bekleyin size. Size gelecek şimdi. Bekleyin.
Ama bir yere gidemezler zaten, ekranın başındalar. <laughs>
Size gelecek, bekleyin. Kaçın siz. Ben gidiyorum, bay bay. Ama bekle gelsin.
Bence çarpmamak istiyor. Evet.
Ben de. Biraz daha gelsin. Şimdi arkadaşlar böyle bir hal aldı yaptığımız şey. Burası sanırım uzay mekiğimizin gövdesi. Şimdi buraya bakalım. Burada bir tane bundan istiyor. Gri. Onu alacağız. Bir tane de gri şeyden alacağız. Adını bilmiyorum.
Lego de.
<laughs> Lego.
<laughs>
Lego'dan alacağız. Bir tane de halkalı Lego'dan alacağız. O Lego'yu da alta koyacağız.
Aslında bu küçük parçaları çalışırken yanlış yapmamak lazım.
Evet.
Değil mi anneciğim? Çünkü yoksa domino etkisi yaratır, hepsi gitmek zorunda kalır, sökmek zorunda kalırız.
Ben yanlış yapıyorum genelde.
O yüzden daha dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Ne arıyorsun? Yardımcı olayım sana.
Bir şey aramıyorum anne. Bunu takmaya çalıştım.
Tamam.
Bir tane de beyaz anahtarı tıklıyoruz.
Bir tane değil, iki tane istiyor ondan.
Ha, iki tane.
Bir tane ben şöyle yardımcı olayım. Tamam. Dikkat et onları takarken.
Şimdi diğer sayfaya geçelim. Bir tane bunun böyle üstü pürüzsüz bir tane siyah şey. Lego işte.
Aa, bak burada.
Lego demeyi unutuyorum ben. Şey. Bir tane de anne
Sarı.
sarımsı bir şey.
Turuncu aslında.
Lego işte. Turuncu biraz.
Bir de yeşil istiyor. Buradan bu.
İlk yeşile şunu takayım.
Aslında zevkli bu.
Evet.
Yani uzay mekiği olduğu için biz uzaya biraz fazla meraklıyız. Çağan da çok seviyor. Özellikle seçtim ben de.
Doğru yaptım. Şimdi bir tane de işte 4 tane şey halkası olan içinde Lego.
Yuvarlak mı? Bak bu. Bu galiba.
Evet, bu.
Evet.
İki tane mi, bir tane?
Bir tane diyor anneciğim.
Bir bir.
O galiba ışığı. Farı gibi bir şey.
Takılabilirse olacak. Heh, takalım.
Taktın mı? Süpersin.
Şimdi sarı şeyi zaten taktık. Takın diyor.
Taktık bu. Bu malzemeyi bulacağız.
Bence de bu, evet bak. Açılıyor böyle.
Aa, süper. İki tane istiyor ondan.
Biraz zormuş anne. Bunu sen yapsana. Bak şuraya bir yere takacağız bunu.
Tamam, sen diğer parçayı da bul. Önce bunu bir takalım ama bunu yerleştirmedin. Sen bunu burada takacaksın ya.
He. Ha bak zaten bunu takın diyor bunu.
Evet, takın diyor onu.
Bunu geminin arka tarafına takacağız. Sanırım motor burası. Yok, ışık.
Doğru.
Arka ışığı.
Aynen. O arka lambası gibi.
Gibi de.
Bakın, takarız onu. Biraz zor galiba onu takması.
Sarı. Beyaz mı? Şimdi arkadaşlar bayağı bir ilerledik. Gövde komple bitti neredeyse. Böyle oldu uzay mekiğimiz. Şimdi devam edelim. Şu küçüklerden. Biri şuraya gelecek. Biri de buraya. Sanırım ön tarafını yapıyoruz tam. Anne bir tane ortası delikli.
Şu galiba. Beyaz.
Evet o.
Tamam. Bir tane daha var.
Bir tane daha.
İki tane istiyor. Onları da tak. Bak orada diğeri de. Ha, orada da mı varmış?
Görmedim bunu şey yaparken.
Tamam.
Şimdi bunu nereye takacağız?
Daha henüz takmıyoruz onu. Herhalde en son takacağız.
Evet. Şimdi bir tane daha. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna yaklaşmaya başladık. Uzay mekiğimiz neredeyse bitti. Bir tane özelliği var. Burada bir tane yuvarlak bir şey var. Legomuz. Ona basınca arkadaki şey oluyor. Açılıyor. Böyle.
Bu iki parçayı da yaptık. Şimdi bunları takalım yerine.
Evet, onları da nereye takacağız? Şu iki yerin üstüne. Kim? Şuraya gelecek şekilde gösteriyor.
Dikkatli tak anneciğim onu.
Bak bunun arkası buraya.
Doğru mu yapıyorsun?
Sanırım.
Evet.
Evet.
Diğerini de aynı şekilde takıyorsun.
Şimdi takayım.
İki tane bu var.
Tam girmemiş.
Kanat gibi yerleri bunlar. Bunlar var.
Bunlar sanırım anne kanat değil ha.
Değil, evet bunlar. Bunlar da buraya. Açılıp kapanıyor onlar işte, hızını ayarlıyor. Fizik kuralları. <laughs> Bir fizikçi olarak.
Sanırım bence bir tane fizikçilik. Bir
Fizikçilik oynayalım. <laughs>
de Gezi Tutkusu diye bir tane daha kanalımız var. Ona da abone olmayı unutmayın. Orada Gezi Tutkusu.
Evet, ona da abone olursanız çok seviniriz. Biz çok seyahat ediyoruz. Gezmeyi seviyoruz.
Evet. Bizim başka bir tane daha YouTube'umuz var. Adını söyleyeyim, Gezi Tutkusu. İlk harfi büyük diğerinde. L, G harfi büyük. Harfi olduğu için. Böyle oldu.
Evet.
Açılıp kapanıyor.
Ya o inişe geçtiği zaman onlar açılıyor.
Bayağı güzel oldu uzay mekiğimiz.
Son olarak da bunları yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Bitirmiş olalım yani.
Daha bitirmiyoruz.
Bitiyor. Yine çok az kaldı.
Ondan sonra göstereceğiz size yer yerine.
Evet. Şimdi bunları yapalım anneciğim.
Sonra da videoyu bitireceğiz.
Hadi sen de bana yardım et. Bak bunları.
Bu.
Evet. Bunu böyle yapıyorum.
Bekle 1, 2, 3, 4. Al anne.
Şimdi altını açmamı istedi.
Al.
Ha, onları alta koyacağız değil mi? Tamam.
Evet bak anne göstermiyor.
Hı hı.
Bak döndür döndür diyor.
Evet. Gösteriyor. Bu arada ben yardım ettim Arsel Çağan'a ama %80, yok arada ben de eşlik edebilirim.
Ben tek çekiyorum artık.
%80 Çağan yaptı zaten.
Artık zaten ben tek çekeceğim. Annem bana yardım edecek yandan.
Yo, bazen ben de görünebilirim bence.
Tamam.
<laughs> Bakarız ona, ayarlarız. Öyle bir kuralımız yok yani.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Bitmedi. Bitmedi nereye? <laughs> Gitmeyin. Daha bitmedi. Şimdi bunu da takar mısın?
Gitmeyin gitmeyin, ben gidiyorum. Nereye takacağız?
Bak orası.
Orta.
Hı hı.
Orta nasıl takılacak bu? Sanırım.
Bunu da takıyorsun. En son kapak kısmı.
Aa! Bak anne anne.
Bitiriyoruz yani.
Bak.
Efendim o. Onu göstersene arkadaşlarına nasıl olduğunu.
Bu da havaya kalkıyor. Arkadaşlar az önce göstermiştim ama buraya da bir tane Lego taktık. Böyle oluyor.
Lego parçası.
Açılıyor.
Açılıyor, kapanıyor. Öyle göremezler. Evet, aynen öyle.
Gördüm.
Şunu da takalım. Son olarak da astronotumuzu oturtalım.
Komiklik bitti.
Da biz bunu da yapmıştık. Bu da uzayda yürüdüğü zaman, işte ayda yürüdüğü zaman arkasına taktığı bir alet.
Biliyorsunuz zaten. Çünkü nefes alamaz uzayda.
Şarjlı. <laughs>
Uzayda nefes alamayacağı için.
Bunu da kapatalım.
Ya bekle, nasıl takılıyor? Aa, daha bunları yapacağız.
Daha bitmiyor arkadaşlar.
Tamam, onları da yapalım o zaman son olarak.
Bence en son uzay
Hayır, o içinde kalabilirdi bence ya. Onu sonra ekleyeceğiz zaten.
daha bitmesin. Sonra ekleyelim. Arkadaşlar şimdi uzay mekiğimizi komple bitirdik. Burada bir tane hava tüpü şey var. Buna basınca zaten arka açılıyor. Göstermiştim ben size. Burayı da yaptık camı. Böyle kapatınca
Yaklaştıralım kamerayı. Evet, aslında böyle oldu. Çok da güzel oldu.
bunları tam oturtalım. Heh.
Bir sür bakalım nasıl. Uçur yani. <laughs> Kameraya doğru bir uçur bakalım. Bir bitirmiş halini bir gösterelim.
Uçuracağım. Kapı tam kapanmıyor.
Kapağı. Evet, böyle.
Kapağı. Bekle ben sürebilir miyim?
Bence çok güzel.
Bekle ben yapayım ben.
Eline sağlık oğlum. Ama kamerada görünmüyorsun sanki. <laughs> Evet.
Bekle. Bunu açalım.
Bunlar da açılıyor. Evet arkadaşlara güle güle diyelim mi?
Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yorumlara kalp atın. Başka.
Ya hayır, siz
Zil tuşuna basın ve abone olun. Ve like atın.
bizi izlediğiniz için.
Için teşekkürler. Ve unutmayın, Gezi Tutkusu diye bir tane daha kanalımız var.
<laughs> Bye bye.
Bay bay.